Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi öncelikle çok önemli bir konuyla ilgili geldim. Özellikle kadınlara, ev hanımlarına müjdeli bir haberle geldim. Biliyorsunuz ki ben eğer ki müjdeli haber dediysem bunun daha sonraki süreçte devamı gelir. Daha önceden de EYT'den beni takip edenler bilir. Şimdi daha önceden torba yasayla ilgili bir program yapmıştım bir hafta önce. On binlerce izlenme aldı, binlerce beğeni aldı ve inanır mısınız telefonum kilitlendi. Telefonlar, WhatsApp'tan bir sürü sorular geldi. Öncelikle bugünkü tarihi sizlere söylemek istiyorum. Bugün tarihi olarak 24 Kasım 2023. Özellikle çok özel ve önemli bir gün. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Türkiye'mizin batısından doğusuna çocuklarımıza ışık olan, onlara emek veren, bir çocuk dahi umudunu kırmayan öğretmenlerimizin, onlara sahip çıkan öğretmenlerimizin gerçekten hepsinin canı gönülden Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Kendi öğretmenlerimin de, beni bugünlere getiren öğretmenlerim de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Şimdi gelelim asıl meseleye. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tarih olarak 24 Kasım 2023. Biliyorsunuz ki hükümetin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim vaadi vardı. Özellikle ev hanımlarının emekliliğiyle ilgili seçimde söylemiş olduğu vaatler vardı. Geldik Aralık 2023'e, yani şurada sayılı günler var. Torba yasa bekleniyor arkadaşlar. Burada özellikle kadınlar ve ev hanımları ile ilgili çalışmalar var. Bununla ilgili torba yasada çıkacak olan kanunlar olacak. Şimdi bununla ilgili özet geçmek istedim ama özellikle kadınlardan, bayanlardan rica ediyorum lütfen programımı paylaşın. Daha çok kişiye ulaşalım. Arkadaşlar bakın tane tane anlatacağım ve inanın çocukların dahi anlayabileceği dilde anlatacağım. Bu emeklilik çok önemli. Benim özellikle annelerimize çok iş düşüyor. Gerek kendileri açısından, gerek çocuklarımızın ilerideki emeklilikleri açısından, yol gösterme açısından ben bunu kendimden biliyorum. Belli bir yaşa gelene kadar ve yaş alıp başını gidene kadar, yaşlanıncaya kadar herkes zannediyor ki hep genç kalacağız, belli bir yerde kalacağız. İşte hep eşlerimiz sağlıklı olacak, hep çalışıyor. Öyle bir şey yok. Gerçekten ev hanımlarının da kendilerini güvenceye alması gerekiyor. Metropollerde ve enflasyon dolayısıyla yaşam çok zorlaştı arkadaşlar.
Ev hanımlarının sigortalılığı çok önemli hale geldi. Biliyorsunuz EYT düzenlemesiyle ilgili daha önceden bir sürü program yaptım. Ve şu anda EYT'li olup da emekli maaşı alamayan çoğu kişi %50'nin üzerindeki kadınlar. Neden? İş yaşantısından çekilmek zorunda kalmışlar, evlenmişler, iş bulamamışlar, çocukları olmuş, çocuklarına bakan olmamış. Bazıları çok şanslı olmuyor arkadaşlar, gerçekten öyle söyleyeyim. Ve EYT'den emekliliğe hak kazanıp da şu anda hiçbir şekilde emekliliği olmayan kadınlar var. Neden? Çünkü primleri eksik. Her şeyleri tam, girişleri var ama primleri yok. Şimdi onlara büyük bir fırsat geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da söylemişti. Ev hanımlarına emeklilikle ilgili seçim vaadiydi. Torba yasada bu konu gündeme gelecek arkadaşlar. Şöyle ki şu anda primler, SGK primleri biliyorsunuz gerek işverenin ödediği olsun, gerek bağ kurullarının olsun, gerekse isteğe bağlı ev hanımlarının ödediği prim olsun. Bu primler şu anda bu tarih itibariyle, bugün ne tarihlerden? 24 Kasım 2023. Bugün itibariyle bu primler 4000 ile 5000 TL arasında. Yani insanların, yani ev hanımlarının oradan buradan arttırıp da biriktirebileceği, ödeyebileceği primler değil. Yani yüksek kalıyor. Geçim derdi de var ailelerde, öyle söyleyeyim. Çocuk okutanlar var. Gerçekten kiralar yüksek ve insanlar zor durumda. Şimdi burada ev hanımlarına şöyle bir fırsat gelecek torba yasada. 3'te birini primin devlet ödeyecek. Bu nasıl olacak? Örnek veriyorum. Şu anda bir ev hanımı isteğe bağlı sigorta ödüyorsa, bu anlayabileceğiniz için yuvarlayarak söylüyorum. 4300-4500 TL diyelim. 4500 TL. Bunun 1500 TL'sini devlet ödeyecek. 3000 lirasını kişi kendi ödeyecek. Yani ev hanımı ödeyecek. Ama ev hanımına burada çok büyük bir iş düşüyor. Nasıl ki? Şimdi bu 3000 lirayı da bulabileceği bir kaynak olması gerekiyor. Özellikle kadınlarımıza sesleniyorum, ev hanımlarımıza sesleniyorum. Gerçekten bu primlerini ödeyebilecekleri şu andan itibaren tam zamanlı iş bakmaya bile başlasınlar. Benim etrafımda inanır mısınız onlarca, onlarca, yüzlerce kadın var. 2 tane çocuğu var, 3 tane çocuğu var. Okullara giriyorlar İşkur üzerinden. Ya da biliyor musunuz okullara servis taşımacılığı işi yapan, hani belli bir saatlerde çalışacak kadın işçiye ihtiyacı olan yerler var. Yani sadece temizlikte iş yok yani. Spor Bakanlığı'nda var. Hatta e-devletlerden ya da internet üzerinden takip edebileceğiniz, iş başvurusu yapabileceğiniz kurumlar var, belediyeler var. Ama en önemlisi burada kadınlarımıza şöyle bir iş düşüyor. Azim, istek ve çaba gerekiyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar yazıyorsunuz biz ne öyle ödeyeceğiz? Bakın Ben özellikle mali müşavirim bir fırsat yaratıp bu programı çekmeye karar verdim. Çok yoğun olarak da program çekemiyorum. Şimdi ayrıca analık ve askerlik borçlanması ile ilgili de program yapacağım. 1 Ocak 2024 itibariyle asgari ücrete en az %50 zam planlanıyor. Neden? Çünkü enflasyon oranında olacak. Ve asgari ücrete gelen zam kadar askerlik borçlanmasına da zam geliyor, analık borçlanmasına da zam geliyor, yurt dışı borçlanmasına da zam geliyor. Bu borçlanmalar hangi tutar üzerinden yapılıyor? Belirlenen tutarlar var. Onların üzerine %50 gelecek günlük. Sizin kaç güne ihtiyacınız varsa, örnek veriyorum, askerlik borçlanacaksınız 550 gün, 550 günle çarpıyorsunuz. Şimdi burada en büyük mağduriyet 3600 gün bekleyenler var EYT'den. Özellikle kadınlardan. İnanır mısınız? Yani %100 hangi programı yaparsam yapayım, istiyorsam döviz anlatayım, altın anlatayım, TOKİ anlatayım. Hep alta yazdıkları 3600 ne zaman çıkacak? Sürekli gündemde olan bu arkadaşlar. Beklenti bu. 3600 gün EYT'liler yaştan emeklilik bekliyor. Yani yaş şartının kaldırılmasını bekliyor. Yoksa 58 yaşında emeklilik hakkı var. Bir de Bağkur prim eşitlemesi söz konusu. Yani ortalık duman, şöyle duman. Herkes diyor ki nasıl çıkacak? Beni kapsayacak mı? Neye göre kapsayacak? Bakın arkadaşlar, şimdi bu işler böyle atıp tutmakla olmuyor. Biz duyduğumuzu, okuduğumuzu ve gördüğümüzü anlatabiliriz. Burada ben izlenme almak için program yapacak olsam her gün yaparım arkadaşlar ve her gün de inanır mısınız binlerce izlenme alacağım konular da bulurum. Ama benim asıl işim mali müşavirim. Kendi danışmanlığı yaptığım bir portföyüm var. Onlara danışmanlık yapıyorum. Asıl mesele şu. Torba yasada gelecek olan Bağkur eşitlemesi geldiği takdirde erkeklerde 9000 prim günü düşecek 7200 güne. Yani bu sefer ne oluyor? 7200 gün 20 yıla tekabül ediyor. Burada hem hizmet süresi de 20 yıla inmiş olacak. Bu da soru işareti. Artı bu sefer bayanların primi de daha aşağı çekilmiş olması gerekiyor. Artı kısmi emeklilikte 5400 olan günün de 4500'e çekileceği görüşü var. Onu söyleyeyim. Yani burada iki tane önemli sonuç çıkacak. Bir tanesi devlet daha önceden aktif, bakın arkadaşlar, aktif sigortası olmayan, yani çalışmayan, sosyal güvencesi olmayan ev hanımları için sigorta sistemi devreye alınacak. Hatta bununla ilgili Aile ve Gençlik Bakanlığı'nın da kurulması söz konusu. Yani çok büyük bir değişiklikler olacak. Yani önümüzdeki seçimler, ister belediye seçimleri olsun, ister 4-5 yıl sonraki seçimler olsun, daha çok aile üzerine, kadınlar üzerine, ev hanımlar üzerine ve gençlik üzerine kurulan bir sistem olacak diye düşünüyorum. Çünkü seçim vaatlerinde de gördüğümüz üzere hep ev hanımlarına vaat vardı, gençlere telefon vaadi vardı. Yani yeni potansiyel üzerine. Çünkü zaten birçok kişi EYT'den 15 milyon oy hakkını kullandı ve gördüğünüz üzere seçimi etkileyen bir sonuç getirdi EYT. Yani bunu hiç kimse hafife almasın. Bana bunun hiç kimse tersini söyleyemez. Ben en başta söylemiştim. Yok o anket, bu anket. Demiştim ki EYT seçimi belirleyecek ve aynen söylediğim gibi de oldu. Şimdi önümüzdeki gerek belediye seçimleri var. Yani buradaki en büyük avantaj, bu torba yasanın en büyük avantajı Aralık ayında ilk önce genel kurula gelmesi gerekiyor. Ondan sonra da resmi gazetede onaylandıktan sonra yayınlanması gerekiyor. Ben hükümetin bunu işte torba yasa görüşmesidir, işte uygulamaya girilmesi vesaire derken Ocak ayını bulabilir. Ama görüşmeleri netleşmesi gerek asgari ücret komisyonu olsun Aralık'ta netleşir. Şimdi çoğu kişi bana diyor ki işte abla çok dağıtıyorsun konuyu. Dağıtmıyorum ama o kadar çok şey var ki. Çünkü hepsi birbirine bağlantılı. Anlatabiliyor muyum? Yani bazı işlemlerin uygulanması asgari ücrete bağlantılı. Yani şöyle söyleyeyim, 1 Ocak 2024'te asgari ücrete zam geliyorsa askerlik borçlanmasına da zam geliyor, doğum borçlanmasına da zam geliyor, yurt dışı borçlanmasına da zam geliyor. Yani hangi birisini dışlayabilirsiniz? Ve ödenecek olan primlere de zam geliyor. Yani isteğe bağlı prim ödeyen bir sürü kadın var benim çevremde. Şu an isteğe bağlı ödenen primler Bağkur'a geçiyor arkadaşlar. Mesela geçen gün bir tane hanımefendi sormuş. Benim 300 günüm kaldı. Ben isteğe bağlı ödüyorum. Ben Bağkur'a mı geçeceğim? Hayır. Son 3,5 yıl 1261 gün isteğe bağlıyı geçmiyorsa sıkıntı yok. 1261 günü geçiyorsa bu sefer Bağkur şartlarına geçersiniz EYT'de son 3,5 yılda. Onunla ilgili videom var, izleyebilirsiniz. Gelelim şimdi lütfen abone olun. Sizden rica ediyorum. Beğenilerinizi yapın ki programımız gerçekten onlarca kadın yazdı bana. Ben sizin programınızı geç fark ettim. Keşke daha önceden görseydim. Benim programlarım sayesinde inanır mısınız abartmıyorum. Onlarca kadın borçlanma yapıp emekli oldu arkadaşlar. Bunlar bana mail yoluyla altlara yazıyorlar.
Beni görünce anlatıyorlar. Her şekilde bana bunların sonuçları geliyor yani. Şimdi ev hanımlarına torba yasayla ilgili en önemli iki tane kısım var. Aralık 2023'te görüşülecek. Büyük ihtimalle de resmi gazetede yayınlanarak uygulamaya girer Ocak'ta. Ödenecek primlerde devlet desteği olacak. Devlet desteği nasıl olacak? Şu anda isteğe bağlı olarak ödenen primleri devlet üçte birini ben ödeyeceğim diyecek. Mesela 4500 liraysa prim 1500 lirasını devlet ödeyecek. 3000 lirasını ev hanımı kendisi ödeyecek. Sosyal güvencesi olmayan, bakın sosyal güvencesi olmayan, aktif sigortalı olmayan kişi kendisi ödeyecek. Ayrıca bu sigorta sistemiyle de sosyal güvenceye kavuşacak. Yani bakılabilecek, hastanelerde bakılabilecek, sosyal güvencesi olacak arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Bakın ev hanımları özellikle aman işte para yok. Ben inanır mısınız bana olumsuz yorum yazacaksanız lütfen yazmayın. Başka birileri benim programımdan feyz alıp aktive oluyor, iletişime geçiyor, iş arıyor, iş buluyor, primlerini ödüyor. Lütfen kendiniz başarmak istemiyorsanız başkasına engel olmayın. Başkasının umutlarını kırmayın. Çünkü her şey bu dünyada istekle alakalı. Bir kişi gerçekten çalışacağım diyorsa çalışır, prim mi ödeyeceğim diyorsa öder. Ben öyle erkekler biliyorum arkadaşlar. Ek iş yapıyor. Evde oturan hanımların sigortasını ödüyor. Ama bu ister okumuş erkek olur, ister okumamış. Ama bilinçlenmiş, bilinçli erkek bu. Bilinçli aile reisi bu. Yani sorumluluk almış. Yani yarın hanımının geleceğini düşünüyor. Ama metropollerde yaşam o kadar zor ki. Şimdi ben bu programda böyle söylüyorum diye kocalarınıza da gidip yüklenmeyin. Çünkü gerçekten tek başına büyük şehirlerde Türkiye'nin yarısında aile geçindirmek bir mucize yani. Adamların primleri ödemesini beklemeyin. Sizler ek iş yaparak kendi primlerinizi ödeyebilirsiniz. Yani bir şunu söylemeye çalışıyorum ev hanımlarına, kadınlara. O programlar var ya gündüz kuşağında işte sabah cinayet, öğleden sonra cinayet, o ona vurmuş, o ona. Bakın bunları izleyerek kendinizi işte aman benim başımda böyle yok da çok şükür de demeyin. Bakın bu programları zaten izlemeyin, psikolojiniz bozulur. Bakın mesela ben anneme de diyorum 3 program varsa anne lütfen bir tanesini izle, diğerlerini izleme. Yani benim 81 yaşında annem Android telefon kullanıyor. O dijital telefonları kullanın, interneti öğrenin. Özellikle kadınlara sesleniyorum. Dijital vergi dairesini, dijital bankacılığı. Arkadaşlar iletişim çağı, bilgi çağı ve öğrenmek inanın zor değil ama beyninizi aktive etmeniz gerekiyor. Yani ben bunu yapacağım demeniz gerekiyor. Yani Bilmek isterseniz ve öğrenmek isterseniz yaparsınız. Ben birçok kadın biliyorum, çocuğunu okuturken açık öğretimden liseyi bitiriyor. Açık öğretimden üniversiteyi bitiriyor, çabalıyor. Bir bakıyorum bir yerlere girmiş, İşkur'dan bir yere girmiş, memurluktan işte temizlik görevlisi olarak girmiş. İnanır mısınız? Öyle şeyler duyuyorum ki, öyle gururlanıyorum ki böyle tüyleriniz diken diken olur. Öyle kadınlar var yani, Amazon gibi böyle mücadeleci yani. Ama sen evde oturdun, bütün gün Müge Anlı'yı izledin, hiçbir şey yapmadın. Zaten bir de yemek yap, bütün gününü öldürürsün. En önemlisi farkındalıkla başlıyor. Bakın, kendiniz için zaman ayırmazsanız, kendiniz için bir şeyler yapmazsanız hiç kimse size gelip de sen sigortanı öde, sen primini öde demez. Bunun farkındalığını kendiniz oluşturacaksınız. Her zaman söylediğim bir şey var. 18 yaşına gelmiş çocuklarınıza da yol gösterin. O gençlerimize yol gösterin. Bakın ben bu kadar okumamın, bu kadar üniversiteyi okumamın beni okutan anneme borçluyum. Benim annem benim kolumdan tuttu, dedi ki ben kızımı okutacağım. Ve bazı mesela zorluklar olmasına rağmen bundan hiç vazgeçmedi. Yani 18 yaşıma geldiğimde ehliyetimi de aldırttı bana. Arabamız yoktu ama hayır dedi, ehliyetini de alacaksın. Durumu olmayıp da sen işe git diyebilirdi. Ama kadınlar dik durmak zorunda. Benim annem gibi on binlerce, yüz binlerce kadın var. Ben biliyorum. Yani çocuklarını okutabilmek için merdiven temizliyor. Çocuklarını okutabilmek için pazarda satış yapıyor. Onlar ki ne kadar güzel kadınlar, anneler yani. Ve birçok anne var. Bakın belli bir yere gelmiş. Mesela Aziz Sancar'ın ben tweetleri takip ediyorum. O kadar güzel şeyler paylaşıyor ki. Gerçekten kendi içimizde her gün yaptığımız şeyleri bırakmalıyız. Değişime açık olmalıyız arkadaşlar. Primlerinizi ödemelisiniz. Primlerinizi ödeyecek yolları bulmalısınız çalışarak, ek iş yaparak. Özellikle ev hanımlarına sesleniyorum. Hazırlığınızı yapın. Bakın hep duydum şu söz var. Keşke, keşke zamanı geri getirebilseydim. Ben bu primi ödeseydim kocama ya da ben çalışsaydım. Beni o zaman işe göndermedi. Bir bakıyorsun artık kadın yıpranmış, gelmiş 50 yaşına. Artık yani sağlık sorunları var, tansiyonu var, şekeri var. Yani eli ayağı tutmuyor. Artık çalışacak gücü yok yani, bitmiş. Ondan sonra adam diyor ki çalışabilirsin. Ama gençlikte ne oldu? Hayır çalışamazsın, evde otur. İşte böyle yapmayın. Gerçekten çalışmak hem ruh sağlığına çok iyi geliyor. Hem ruh sağlığınıza çok iyi gelecek, hem özgüveniniz artacak, hem de hiç kimsenin eline bakmadan hem paranızı kazanacaksınız, hem de sigortanız olacak, primlerinizi hazırlayacaksınız arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeyi. Bana burada bunu öğreten annemdi. Ben çalışma hayatıma 11 yaşımda başladım. Yazları başladım yani. Ama şu an geldiğim zaman Mesela çok okuyan bir insandım. Gerçekten sürekli o zamanlar çok dijital böyle telefon, Android telefonlar yoktu yani. Ben üniversite hazırlanırken Posta gazetesi alırdım. Oradan ben üniversite sorularını çözerdim ya. Biz ikinci el kitapçılarda sıra olurduk. Ucuz kitap alıp da okuyabilmek için yani. Biz bugünleri gördük yani. Buralardan geldik. Ve okula, eve en yakın okula giderdik. Ama benim şu anda liseden bütün arkadaşlarımla görüşüyorum. Hepsi çok iyi bir mevkilere geldi. Yani bazıları öğretmen oldu, bazıları müdür oldu, bazıları iş adamı oldu, bazıları yani her şey oldular arkadaşlar, her şey. Yani işte yanlış anlamayın. Tabii ki kolejlerde çok güzel eğitim veriyor. Biz yani belli çocuklardık, standartları olan çocuklardık. Bizim aile yapılarımız belliydi. Bir gevrek alıyorsak yanına ayran alamazdık yani. Ben burada oynamayacağım, açık söyleyeyim yani. Böyle yetiştik. İkinci el kitapçılardan kitap alıp öyle okuduk. Ama çaba, çaba, çaba. Yani çok çabalayarak 9 Eylül Üniversitesi bölümünü de kazandım. Yani gerçekten içinizdeki azimi öldürmemeniz gerekiyor. Ve şöyle söyleyeyim, şu anda emekliyim. Emekli olmamın sebebi de yemedim, içmedim, primlerimi de ödedim arkadaşlar. Genç yaşta iş hayatına atıldım. Ve hep çalıştım, çabaladım ve çok okudum. Bakın çok okudum. Çok okumaktan kasıt çok üniversiteyi, evet çok üniversiteye gittim ama mesela gazete okudum, kitap okudum. Gündemi çok takip eden bir insandım. Mesela bir şey bilmiyorsam da öğrenirim ben, sorarım yani bu ne demek, değişik bir şey. Bakın böyle olun yani, çocuklarınıza yön verin. Bu çocuklar sizin elinizde. Evet öğretmenlerimiz çocukları yetiştiriyor ediyor ama bu toprağı sizler de beslemelisiniz ki fidan daha da güçlenerek büyüsün yani. Onun için ev hanımlarına sesleniyorum. Devletimizin, şimdi bana bir de özelden onu da söyleyeyim. Sormuşlar. İşte biz bu çıkacak olan kısmı primi ödeyelim mi? Bunu soracak bir şey var mı? Ne kadar güzel bir şey. Devlet 1/3'ünü ödeyecek. Yani bunu da yapmasının sebebi yani ev hanımları ödeyemiyor. Maddi gücü yetmiyor. Bari 1/3'ünü biz ödeyelim diyor. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü bir seçim geliyor. Bir bakıyorsunuz seçim başa baş anketlerde diyor ki, örnek veriyorum 4 yıl sonra bir seçim geliyor. Diyor ki şu kadar primi, şu kadar yaşı olan kadınlara, ev hanımlarına emeklilik vereceğim. Yani nereden biliyorsunuz gelmeyeceğini? EYT'nin geleceğini kim biliyordu? EYT açık açık söylenmişti. EYT izin vermeyeceğim diye. Ama ne oldu? EYT çıktı ve herkes, milyonlarca kişi emekli oldu. İşte böyle bir şeydir. Siz Önünüzü kış tutun. Yaz çıkarsa bahtınıza. Yani şunu demeye getiriyorum ev hanımlarına. Primlerinizi ödeyin. Primlerinizi ödeyin. Bu yasa geldiğinde hiç düşünmeden derhal 3'te 1'ini devlet yatırıyorsa 3'te 2'sini de siz yatırarak aman emekliliğime çok var demeden kesinlikle zaman en önemli şeydir. Zamanı, saati çok iyi kullanın arkadaşlar. Saat ve zaman çok önemli. Bakın şu anda Bağkur prim eşitlemesi de gelecek. Bağkur prim eşitlemesi geldiği zaman büyük ihtimalle kadınların yaşlılıktan o günleri de düşecek. Bu düştüğü zaman yine emeklilik yolu açılacak yani. Bunları değerlendirin. Bunlar güzel fırsatlar. Kesinlikle düşünmeyin. Artı meclise gelmesi beklenen iki tane daha konu var. Bunlar ne? Ev hanımları dediğim gibi sosyal güvenceye bu primleri ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanabilecek. Bir de Bağkur ve SSK prim eşitlemesi geldiğinde 5400 olan kısmi emeklilik 4500 güne çekilebilecek. Artı üçüncü adım çocuk sayısına göre, bakın bu da gündemde arkadaşlar, çok büyük değişiklikler gelebilir. Onun için diyorum ev kadınlarına bugünden hazırlığınızı yapın. Sizler için bu özel programı çektim. Lütfen paylaşın, forumlarınızda paylaşın, WhatsApp durumlarınızda paylaşın. Görüyorum böyle saçma sapan TikTok'ta böyle dilini çıkaran bir sürü saçmalık yapan insanları takip ediyorsunuz. Zaman ayırıyorsunuz. Çok önemli program yapıyorum arkadaşlar. Sadece 10 dakikanızı, 15 dakikanızı ayırıp önemli olan bakın fark etmeniz. Buna ihtiyacınızın olduğunu bilmeniz. Yani başka bir çıkış yolunuzun olmadığını bilmeniz. Çünkü hayat koşulları o kadar zorlaştı ki başka bir çıkış yolunuz yok yani. Kendinizi kendiniz düşünmekten başka çıkış yolunuz yok. Ben özellikle kadınların en çok beni üzen kısmı kurban rolü oynamaları. İşte eşim vermiyor, para yok, kısıtlı, maaşı yetmiyor, çocuğa yetmiyor. Evet, haklısınız. Her ailede var. Ben de yaşıyorum. Herkes yaşıyor bu durumu. Herkes de var. Ama harekete geçiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Siz harekete geçeceksiniz. Başkası değil. Siz, siz. Şimdi çocuk sayısına göre erken emeklilik imkanı devreye alınacak. Ama şöyle söyleyeyim, zaten 3 tane çocuk yapan da bu piyasada çalışamaz arkadaşlar. Çok zor yani. Yani benim 2 tane çocuğum var. Ben çok biliyorum. Kollarından tuta tuta ateşler içinde. Benim o gün işim vardır. SGK'larda, vergi dairelerinde.
Affedersiniz sürünmüşümdür. Yani o çocuklar ateşler içinde yanarken bırakacak kimsem olmadığı için çocuklarımı hasta halde inanın yürüttüğüm, saatlerce ayakta tuttuğum olmuştur. O benim hep böyle içimdeki vicdani sızımdır yani. Çoğu çalışan annelerde vardır bu. Onlar da yaşıyordur. On binlerce, yüz binlerce, milyonlarca anne var benim gibi. İçlerinde o sızı hep vardır. Gerek öğretmen olsun, anne, kadın, doktor olsun, mali müşaviri olsun, işçi olsun, ev temizlikçisi olsun. Ev temizlikçisi de çocuğunu bırakıp geliyor evi temizlemeye. Anlatabiliyor muyum? Çalışan annelerin çocukları yürek sızısıdır. Yani çünkü neden? Ya hasta olurlar ya başlarında bir sıkıntı vardır. O çocuklar ki yemekleri hep yarı soğuktur yani. Çünkü ne kadar üstünü kapatırsanız kapatın soğur yani. Çalışan anneler hep böyledir. Hep böyle işe de gitse bir aklı evdedir yani. Çocuktadır. Bu böyle. İstiyorsan başbakan ol. Yani Birleşmiş Milletler'de çocuğunu emzirerek gelen kadın var. Başbakan var yani. Niye inkar edeceğiz ki? Gerçekler acıdır ama gerçektir. Kadınlar bu şekilde çalışıyor. 3 tane kadının çalışması imkansız. 3 çocuklu kadın. Hani diyorlar ya 3 çocuk olsun. Bu mümkün değil arkadaşlar. 2 bile fazla ama bir çocuğun da kardeşsiz olması iyi bir şey değil, onu da söyleyeyim. Onun için 2 çocuk iyi ama anneler işte zor durumda kalıyor. Şimdi burada ikinci adım çocuk sayısına göre erken emeklilik imkanı devreye alınacak. Üçüncü adımda da çalışan anneler için yıpranma düzenlemesi gelecek. Son adım doğum borçlanması ile ilgili olacak. Özellikle bana sürekli yazan o doğum borçlanması kadınlarımızdan rica ediyorum. Lütfen paylaşın. Bakın sizleri dile getiriyorum. SSK işe girmeden önce doğum yapmış olan on binlerce, yüz binlerce kadın var. Bunlar SSK'ya giriş, doğum borçlanmalarını yapmak istiyorlar. Yani SSK girişinden önce doğum yapmış çocukları var. Bu süreleri borçlansalar belki EYT'den olsun vesaire ya da 3600 gün kısmi emeklilik olsun. Buradan emeklilik elde edecek olan kadınlar var. Az da değil. Hep sürekli okuduğum şey kadınlara sosyal sigortadan önce doğum yapmış olan kadınlara borçlanma hakkının verilmesi konusu çok önemli. İnşallah yetkililerimiz de dinliyordur. Kadınlarımızın sesi duyulur burada. Burada inşallah torba yasada bunlar çıkar. Dediğim gibi çocuk sayısına göre erken emeklilik. Bakın çok önemli bilgiler veriyorum arkadaşlar. Lütfen hem beğen yapın hem paylaşın ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çocuk sayısına göre erken emeklilik. Bakın burası çok önemli. Ama burada yıllara göre yayılabilir bu. Hani mesela diyebilirler 3 çocuğu olan şu kadar yaş, şu kadar sene. İşte 4 çocuğu olan şu kadar yaş, yıpranmasına göre.
Yıpranma düzenlemesinin de geleceği torba yasada çalışmalar arasında. Son adım da doğum borçlanması ile ilgili. Doğum borçlanması hala var. Benim dediğim gibi sigorta girişinden önce eğer ki çocuk dünyaya geldiyse kadınlarımız bu süreyi borçlanmak istiyor. Ayrıca Bağkur eşitlemesi geldiği takdirde Bağkur eşitlemesinde de kadınların da primlerinin aşağı çekilmesi söz konusu. Onun için devlet primlerin ödenmesini, üçte biri ödemesini yasalaştığı anda hiç düşünmeyin, ev hanımlarına sesleniyorum. Sosyal güvencesi olmayan, aktif sigortalı, bakın iki şart olacak. Aktif sigortalı olmayan, sosyal güvencesi olmayan kişilere getirilecek bu. Üçte primini devlet diyecek ki ben ödeyeceğim. Üçte ikisini de ev hanımı kendisi ödeyecek. Hem sosyal güvencesi olmuş olacak hem de sağlıkla ilgili haklarda yararlanmış olacak. Bence çok güzel bir gelişme arkadaşlar. Torba yasada özellikle ev hanımlarına çok müjdeli haberler gelecek. Ben bunlarla ilgili Aralık ayında çok yoğun olacağım. Mali müşavirim. Önemli görevlerim var. Onlarla ilgileniyorum. Çok yayın yapamasam da çok kritik süreçlerde canlı yayında yapıyorum. Bu şekilde bilgi vereceğim ama arkadaşlar gerçekten hazırlığınızı yapın. Bir de bazı konuları Facebook'ta Saliye ULUIŞIK ile Ekonomik Gelişmeler grubum var. Bir de Instagram'ım var. Saliye Kiraz ULUIŞIK. Oradan da ekleyebilirsiniz. Bazen günlük gelişmeleri de mesela program yapamıyorum ama bir bilgiyi oradan böyle tak diye atabiliyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Dediğim gibi hazırlığınızı yapın arkadaşlar. Yani zaman geçiyor. Süreleri iyi değerlendirin. Gençliğinizin kıymetini bilin. Yaş ilerleyince hem yaş geç, geç oluyor hem de iş bulamıyorsunuz. Bu fırsatı kaçırmayın. Devletimizin ödeyeceği koşullara sahipseniz mutlaka bu primlerinizi ödeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Videolarımı paylaşın ki bu programda her zaman yola çıktım. Bir kadın dahi yararlanıyorsa, doğum borçlanması yapıyorsa, benim yönlendirmelerimle işe girdiyse bana bunları yazın. Bunlar beni motive eden şeyler arkadaşlar. Bu videoları parasal kısım olarak yapmıyorum. Lütfen bunları yazın. Sizden rica ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.